Bölümümüz 2010 yılında Yükseköğretim Kurulu tarafından kurulmuş olup halen 4 ana faaliyet içerisinde bulunmaktadır. Bunlardan birincisi ve en yaygın olanı aile danışmanlığı ve eğitimi yüksek lisans programı, tezli ve tezsiz, eğitim yönetimi tezsiz yüksek lisans programı, mevcut lisans öğrencilerimize yönelik pedagojik formasyon eğitimi ve üniversite seçmeli dersleri deruhte eden öğretim üyelerimizden oluşmaktadır. Toplamda alanda uzman, yetkin, bilgi, beceri ve yetkinlikleri bakımından oldukça üst düzeyde olan 7 öğretim üyesiyle birlikte çalışıyoruz. Bölümümüzün ana misyonu eğitim bilimleri alanında bireylere ve topluma katkılar sunarak toplumun kalitesini ve eğitim kalitesini yükseltmektir şeklinde özetleyebiliriz. Ayrıca aile danışmanlığı eğitimi yüksek lisans programımızda da şu şekilde ifade ediyoruz. Hem bireylerin hem de toplumun aile yapısını güçlendirmek, problemleri çözmek ve farkındalık oluşturarak güçlü bir aile yapısı oluşturmaktır. Bölümümüzün akademik programları, daha doğrusu öğretim programı hem mezunlarımızdan hem danışma kurulumuzdan hem de dış paydaşlardan görüş alarak alanda uzman, yetkin öğretim üyelerimizle ve paydaşlarla birlikte çağın gerektirdiği bilgi, beceri, yetkinliklerle donanacak şekilde ders programlarını ya da öğretim içeriklerini hazırlıyoruz. Tabii bu programı tercih eden adaylarımız kendilerini yetiştirme hususunda ihtiyaç duyacakları özellikle aile, çocuk, çocuk gelişimi, aile içi dinamikler, bu konularla ilgili mezun olduktan sonra aile danışmanı uzmanı şeklinde mezun oluyorlar. Bu mezuniyet sonrası iş ve iş imkanları bakımından da bireysel olarak ofis açabilirler, kamu kurum ve kuruluşlarında uzman olarak görev alabilirler. Ayrıca özel sektörde de ister eğitim kurumları nezdinde olsun, isterse şirketler bazında mesleklerini icra edebilirler şeklinde özetleyebilirim. Bu bölümde özellikle aile danışmanlığı programında okuyan kişiler mezun olduktan sonra üniversitemizin yapısı gereği İstanbul Ticaret Odası ve bağlı kuruluşların desteğiyle aile danışmanı uzmanı olarak mezun oluyorlar. Tabii bu uzmanlık çerçevesinde bireysel danışmanlıklarda ve grup danışmanlıklarında kendilerine gerekli olacak olan psikolojik, sosyolojik ve bir de özellikle aile içi dinamikler Aileyi korumaya yönelik, aileyi geliştirmeye yönelik, özellikle de son zamanlarda aileyi olumsuz etkileyen dinamikleri de göz önünde bulundurarak bireylere ve ebeveynlere danışmanlık yapma imkanları olacaktır. Tabii öğrencilerimizi bir yıl ders dönemi, bir yılda tez dönemi olmak üzere toplamda 4 dönem, yani 2 yıl içerisinde almış oldukları teorik ve uygulamalı eğitimlerle piyasada gerekli olabilecek sertifikaları alabilen ve o sertifikalar karşılığında olabilecek dersleri alarak mezun oluyorlar. Dolayısıyla yetkinlik bazlı öğretim programımız mevcut. Öğrencilerimiz teorik bilginin yanında uygulamalı eğitimler, özellikle de online eğitimlere de açık bir yapımız var ve sürekli güncellenen bir müfredatımız var. Bu müfredatı gerçekleştirecek olan öğretim üyelerimizin yanı sıra dışarıdan uzman kişiler de uygulamaya yönelik programa dahil oluyorlar. Buradan mezun olan öğrencilerimiz ya da adaylarımız ya da uzmanlarımız İstanbul Ticaret Odası'nın sağladığı imkanlar ki bunlar araştırma, geliştirme, yayınlar, istihdam, kariyer fırsatları gibi imkanları sunuyorlar. Ayrıca Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'yla da işbirliklerimiz İl Müdürlüğü çerçevesinde yapılmakta. Sonuç itibarıyla aday mezuniyet belgesini alırken aynı zamanda sertifikaları ile birlikte mezun olma imkanı buluyorlar. Bu soruyu 3 sınıfta değerlendirebiliriz. Öncelikli olarak güvenilir, işi sadece eğitim olan üniversiteyiz. İkinci olarak alanda yetkin öğretim üyelerimiz. Üçüncü olarak da hem teorik hem uygulamalı eğitim alma fırsatları vardır. Dolayısıyla eğitimin geçerliliği, güvenilirliği, saygınlığı bakımından üniversitenin saygınlığıyla birlikte eğitim içeriğinin saygınlığını da buna ekleyebiliriz. Tezli ve tezsiz yüksek lisans programında okuyan öğrencilerimiz çalışmalarını yaparken yayın yapma, araştırma faaliyetlerinde bulunma, bunları raporlama, makaleye dönüştürme, bunlarla ilgili yayın teşviği alma gibi imkanları sunuyoruz. Dolayısıyla bir öğrenci yaptığı araştırmaları toplumla paylaşmak istediği zaman üniversite bunu destekliyor. Kongrelere katılım gibi, sempozyumlara katılım gibi ekonomik anlamda buna destek sağlıyoruz. Bir, bu kişilerin bir network oluşturmasını sağlıyoruz. Bu network oluşturmada hem adayın ya da öğrencimizin kendine olan inancını, kendine olan güvenini desteklemesi bakımından, ayrıca meslektaşlarıyla işbirliği içerisinde olması bakımından daha mezun olmadan böyle bir imkanı sağlamış bulunuyoruz. Mezun olduktan sonra da aile danışmanlığı ve eğitimi uzmanı olan kişilerle bir mezunlar grubumuz var. Orada da hem akademik anlamda bilgi paylaşımı hem de ekonomik anlamda birlikte iş yapma imkanı da sağlamış bulunuyoruz.
Aslında teknolojiyle iç içe olan bir bölümümüz. Zaman zaman derslerimizin bir kısmı online olmakta. Zaman zaman derslerin dışında sertifika programlarını online yapmaktayız. Eğitimlerin içeriklerini bir sistem aracılığıyla bir havuzda saklıyoruz. Öğrencilerimize şifre ile giriş imkanları var. Ayrıca araştırma, geliştirme ve yayın faaliyetleriyle ilgili olarak üniversitemizin dijital veri tabanı oldukça güçlü. Yaklaşık bizim alan dahil olmak üzere 25'e yakın veri tabanına abone üniversitemiz. Öğrenciler hem kampüs ortamında hem de kampüs dışı bu veri tabanlarına ulaşarak dijital imkanlardan istifade edebiliyorlar. Öncelikli olarak buradan mezun olanlar aile danışmanı ve eğitimi uzmanı şeklinde mezun oluyorlar. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın ilgili mevzuatlarına göre kendi ofislerini açabiliyorlar. Değişen şartlara göre tabii ki her alanda olduğu gibi bu alanda da öldürücü bir rekabet var. Bu rekabet ortamında ayakta kalabilmek adına değişimi ve gelişimi zamanında görmek, süreçleri iyileştirmek, sürekli iyileştirme geliştirme mantığıyla bölümümüzün hem öğretim üyelerini hem müfredatlarımızı sürekli güncelleme, güncel kalma gibi bir yaklaşımımız mevcut. Bu bağlamda mezunlarımızın ülkemizin kamu ve özel sektörüne belli bir yaygınlığı var. Onlara bir hizmet üretiyor. Bu hizmetlerin sayısını artırarak üniversitemizin dışarıdaki itibarını yükseltmek adına yaptığımız çalışmaları ister tez bağlamında olsun, ister yayın bağlamında olsun toplumun ihtiyaçlarına cevap verecek şekilde dizayn etmek istiyoruz. Zaten bu misyonla da çalışıyoruz. En deyince en öne çıkan faktörler ya da dikkat edilmesi gereken konular diye anlıyorum. Bana göre güncel bir müfredatın olması, bu müfredatı uygulayacak olan öğretim üyelerinin yetkinliği, değişimi ve gelişmeyi önceleyen anlayış şeklinde özetleyebiliriz.